Merhaba arkadaşlar. Bugün Witch Tarot'umla sizlere bir açılım yapacağım. Aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyor? Şu an izleyenlere niyet ediyorum. Anlık enerjilerine. Bakalım aklımızdaki kişi bize ne söylemek isteyecek? Bize ne bilgiler vermek isteyecek? Neler anlatmak isteyecek? İlişkiye dair bir sorgulayalım. Şimdi öncelikle geçmiş hakkında ne demek isterdi? Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi geçmişte bir kurnazlık yapmış. Bir kurnazlık yapıp size bir adım atmış. Duygularını açmış. Fakat bu adımdan sonra bir fark, şöyle söyleyeyim, bir fedakarlık yapması gerekiyormuş ilişkide. Fakat bu kişi fedakarlık yapmak yerine geri çekilip bir düşünmek istemiş. Çünkü korkmuş. Korkuları var bu kişinin. Neyden korkmuş? Şimdi bu konu artık kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Korkusu şu. Konuyu söylemedi fakat bir şeylerin bitebileceğinden, belki ayrılacağınızdan korkmuş. Bu geçmişe dair söylediği bir kelime. Bunu hikayenize göre alabilirsiniz. Verdiği cevaplar bu şekilde. Şu ana bakalım. Şu an peki ne söylemek isterdin bize? Şu an ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Bakalım ne söyleyecek şu an. Şimdi bu kişi şunu söylüyor. Belki bir üçüncü kişi olabilir ilişkinizde öncelikle. Belki de bundan dedi. Ya ben korkuyorum, bir şeyler bitebilir. Hani benim birisini seçmem gerekiyor, bir fedakarlık yapmam gerekiyor şeklinde söylemiş olabilir belki de. Ben şu an öyle hissettim. Ve şu anda da diyor ki zaten ya bu kişinin kalbi kırık, üçüncü kişi de yoksa bir şey kalbini kırmış, gerçekten üzülmüş. Üzgün yani şu an hissi, enerjisi de üzgün hislerinde. Ve aslında emek verme enerjisinde şu an. Yani bir emek vermiş, o emeğin karşılığını görmek istiyor şeklinde geldi. Yani size belki adım atacak olabilir. Belki o yapması gereken fedakarlığı yapacak olabilir. Ve onun başarısını görmek istiyor olabilir. Mutluluğunu yaşamak istiyor olabilir. Ve sizi yani sizin yanınızda kendini huzurlu hissediyor bu kişi. Huzurlu hissediyor, mutlu hissediyor.
İkiniz de birbirinizi olumlu anlamda destekliyor olarak görünüyorsunuz. Yani o sizden olumlu bir enerji alıyor. Aynı zamanda aslında o da size olumlu bir enerji vermek istiyor. Ve bu kişi size bir haberle gelebilir. Bu haber olumlu bir haber olabilir. Gelecekle ilgili düşüncesini soralım. Bu sebebi. Şimdi öncelikle gelecekle ilgili şunu söyledi. Ben dedi dengede durmak istiyorum. Yani dengede kalmak istiyorum. Bir takım bu kişide bir belki gündeminde ne o var tabii bunu bilmiyorum ama bu kişi bir dengede kalmakta zorlanıyor bu ilişki içinde. Bazı şeylerden dolayı. Ve gelecekte şunu söyledi. Ben bazı şeylerden vazgeçebilirim. Geri dönebilirim dedi. Ve ben bunun sebebini sordum. Hani neden vazgeçeceksin şeklinde. Ve dedi ki benim korkularım var dedi. Yani korkuları var bu kişinin. Bu kişinin gerçekten korkuları var. Ve bundan dolayı eğer ilişkiden geri çekilirse, giderse, kaçarsa bazı korkuları var aklınızdaki kişinin. Ve bu korkularından dolayı hemen böyle gitme enerjisinde çalıştırıyor. Hani hemen oradan ben kaçayım, gideyim, bitireyim. Yani böyle fedakarlık yapmaktan kaçıyor bu kişi. Ya da ödün vermekten kaçıyor. Bir şeyleri paylaşmaktan kaçıyor. Belki de bazı sorumlulukları almaktan kaçıyor bu kişi. Ve ama bunun sonunda da şunu söylüyor. Yani seninle de bir şey yaşamak istiyorum aslında. Hislerim var, duygularım var. Geçmişi özlüyorum ben diyor. Senin arkadaşlığını, dostluğunu seviyorum diyor. Senin ilgini seviyorum diyor. Ben tekrar sorayım. Ve size karşı bu kişinin tutkuları var, bağlılığı var. Ondan dolayı size belki de bu kişi bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Belki sürekli ya barışıyorsunuz ya ayrılıyorsunuz. Ya barışıyorsunuz ya ayrılıyorsunuz. Ama bu insanın gerçekten korkuları var. Yani bir şeylerden kaçıyor olarak hissettim şu an enerji olarak. Evet. Enerjilere bakalım. Enerjiler neler söyleyecek? Şunu kenara alayım. Enerjisi şu an yakında olumlu. Fakat bakar mısınız? Yani uzaklaşmak isteyen birisi, yani sürekli bir kaçan bir yapı var. Bir eylem var ama uzaklaşma da var. Yani bu kişi bir geliyor bir gidiyor. Bu şekilde geldi zaten.
Ve güçlü duruyor. Güçlü durmaya çalışıyor belki de. Olumlanma olacak. Yani bir olumlu bir gelişme olacak. Artık bir şifalanma olacak bu ilişkide. Belki de siz artık diyeceksiniz ki yani böyle olmaz, sürekli ayrıl barış. Belki de bir tavır koyacaksınız bu ilişkide. Ama sonuç itibariyle bir şifalanma olacak. Evet, Osho destesine soralım. Neler yanlış yapılıyormuş? Siz belki çok alttan alıyorsunuz bu kişiyi. Yani belki her döndüğünde kabul etmenizden kaynaklı da yüz buluyor olabilir bu kişi. Evet. Ve sizin bu belki duygularınızı kötüye kullanıyor bu kişi. Bakar mısınız? Gücün okuyamadım. Gücün kötüye kullanımı olarak geldi. Yani sizin bu belki de zaafınızı biliyor o kişiye karşı duygularınızı ve bunu kötüye kullanıyor bu kişi. Bu şekilde çıktı. Ve açgözlükten öte. Yani belki de aklınızdaki kişi bir açgözlülük yapıyor. Bu duygunuzu bilip sömürme niyetinde olabilir. Evet. Ve endişe kartı geldi. Endişelenmemelisiniz tabii ki de. Evet. Bir enerjilere bakalım. Şunları toplayayım. Enerjileri. Aklımızdaki kişinin şu an enerjisi. Şu an bir arınmada o his olarak. Sahip olduğu ya da sahip olacağı konuları düşünüyor. Bir yenilik arayışında. Ve bir dileği var bu kişinin aslında. Bir amacı var, bir dileği var. Sizin enerjisinize bakalım. Siz hareket bekliyor olabilirsiniz. Güçlü durmaya belki nasıl diyeyim? Güçlü duruyorsunuz onun karşısında. Yani enerjiniz güçlü bir enerji. Bu şekilde gördüm. Ve siz aslında pozitif, şu an bir olumlu, mutlu bir enerjidesiniz. Ya da o enerjiye geçeceksiniz. Ve sizde bir yeniden başlama isteği var. Bu şekilde geldi. Melek kartına soralım. Melekler kartımıza ne diyecek mesaj olarak? Meditasyon yap. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak olarak geldi. Evet. Belki de kafanızda bazı kurduğunuz düşünceleriniz var. Belki de bunlardan arınmalısınız. Bu şekilde bir mesaj geldi. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beni motive ediyor. Hoşça kalın.